Kolay gelsin. Sağ olun.
Semih!
Kertenkele.
Zehra, kötü bir şey mi oldu?
Ablamın çocuğunun katili sen misin? Cevap ver bana.
Ne? Ne diyorsun sen Zehra? Delirdin mi? Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Ünsal eniştemi kaçıran adamlar ablama şiddet uygulamışlar. Bebeği düştü. Senin adamların yapmış, doğru mu?
Benim adamlarım mı? Ben mafya mıyım ki adamlarım olsun Zehra ya? Benim hayatımda öyle adamlarım falan olmadı. Sen böyle bir şeye nasıl inanırsın?
Ben artık ne düşüneceğimi, kime inanacağımı şaşırmış durumdayım.
Bak Zehra, Ünsal'ı kaçırdılar. Öldüreceklerdi. Benim can düşmanım. Ama bunu duyduğumda bir dakika bile tereddüt etmeden gittim, onun hayatını kurtardım.
O sen miydin? Ünsal eniştem de beni kim kurtardı deyip duruyordu. Sen miydin o?
Bunu senin için yaptım Zehra. Sen üzülmeyesin diye. Ama ben Ünsal'ın bile hayatını tereddüt etmeden kurtarmışken sen bana bir bebeği öldürüp öldürmediğimi soruyorsun. Ben bu kadar aşağılık bir insan mıyım ya? Yani bunu nasıl düşünebilirsin?
Hayır. Ünsal eniştem o kadar emin ki. Kertenkele yaptı diyor. Adı gibi emin.
Zehra, bana inanmıyorsan...
Ben sana inanıyorum kertenkele. Ama bütün ailem sana düşman. Dedem bile Ünsal enişteme kertenkeleyi öldürmeden bu eve adımını atamazsın dedi. Ama ben sana inanıyorum.
Bak Zehra, anlıyorum da sen bana inansan bile ailem benim gerçek kimliğimi öğrendiğinde onları kaybetme noktasına geleceksin. O zaman her şey için çok geç olacak. Benim artık bir şeyler yapmam lazım, anlaşıldı.
Ne demek bu?
Artık hayatından çıkmam lazım Zehra. Şu dakikadan sonra benim varlığım sana zarar verecek. Gitmem lazım.
Gitme.
Ama gitme. Gidemezsin. Gitme. Gitme. Kara Faruk.